Burası İzmir'in Kemeraltı. Hacı portakal suyu içiyor. Havuç suyu içiyorsun değil mi?
Bu da senin. Evet.
O da benim mi?
Portakal suyun arkasında.
Tamam. Burası Kemeraltı.
Havuç sularını içtik. Sıra portakal suyunda. Nasıl, güzel mi?
Evet. Sıcakta iyi gidiyor.
<laughs> Evet, afiyet olsun.
Meyve sularımızı içtik.
Şimdi turşu suyu içeceğiz. Şimdi turşu suyu içeceğiz. Kemeraltı'nın meşhur turşucusu. Oraya gidiyoruz.
Kemeraltı'na gelinir de turşu suyu içmeden gidilmez.
Bak, kuşların satıldığı yer burası.
Burası evcil hayvanlar, kuş sesleri. Kuşlar var.
Evet. Şöyle
Hani nerede?
turşucu burada.
İçeride şeyler, kuşlar çekebiliriz mi?
Çektim 5'te alıyoruz.
<laughs> Konu değil ya. Canınız sağ olsun.
He?
Numara 57 numara abla sokak.
He, avro kazandı.
Hacı turşu suyunun başına geçti. Ha?
Tahsin diyor, meşhur yani burası.
Acılı mı?
Acılı tabii.
Buyurun.
Bir tane.
İki tane mi?
Bir tane de bana.
Bir tane mi, iki tane mi?
İki iki.
Önce salatalığını yiyoruz.
Acılı değil mi?
Acı olsun.
Nasıl burası?
Turşu sularını içtik. Buralarda midyeciler var.
Evet, midyeciler çarşısı, balıkçılar çarşısı burası. Burası balık yeri abi. Burası bak balık kokuyor, balık kızartıyorlar.
Buradan Saat Kulesi'nin oraya doğru gidelim.
Evet. Ne yana gidiyor?
Hı?
Saat Kulesi bu yanda.
Şuradan bana bir ayakkabı bakan mı? Ayakkabı bakan.
Bak hoşuna giden var.
Hiç. Şuradan tutunca Saat Kulesi'nin oraya doğru gidiyoruz. Hala çarşı devam ediyor. İzmir'de her yerde böyle meyve sucuları. Sıcak olduğu için herhalde. Saat Kulesi'nin oraya çıktık. Burası Saat Kulesi değil mi?
Burası saat. Evet, meşhur Saat Kulesi burası. Güvercinler.
İzmir'e gelince gezilecek yerlerden birisi burası.
Arkamızdaki de Konak Camisi.
Şu mu?
Evet. Tarihi Konak Camisi, Konak Camisi.
Güvercinlere yemimizi de verelim. İzmir'e gelmişken bir İzmir'in güvercinlerini besleyelim ha.
Anıtı.
Yeni hastane.
Evet. Yani şu bu karşıki gazeteci Hasan Tahsin'in anıtı.
Hani hangisi? He, orada. Hı.
Düşmana ilk kurşunu sıkan gazeteci Hasan Tahsin. Onun adına yapılmış bir anıt.